Roma mozaikleri ve günlük yaşam sahneleri. Roma İmparatorluğu, görkemli mimarisi kadar süsleme sanatlarıyla da dikkat çeker. Bunların içinde mozaikler en yaygın ve etkileyici sanat türlerinden biridir. Küçük taş, cam ve mermer parçalarının bir araya getirilmesiyle yapılan bu eserler, evlerin zeminlerini, hamamları ve kamu binalarını süslerdi. Mozaiklerde mitolojik sahnelerin yanı sıra günlük yaşamdan kesitlere de sıkça yer verildi. Av sahneleri, ziyafet sofraları, gladyatör dövüşleri ve hatta sıradan insan portreleri bu eserlerde işlenmiştir. Renkli ve ayrıntılı tasarımlar, Roma toplumunun estetik anlayışını ve sosyal yaşamını yansıtır. Özellikle Pompei ve Herculaneum kazılarında ortaya çıkan mozaikler, Roma'nın gündelik yaşamına dair eşsiz bilgiler sunmaktadır. Bu mozaikler aynı zamanda dönemin moda anlayışını, yemek kültürünü ve eğlence hayatını da gözler önüne serer. Teknik olarak bakıldığında Roma mozaikleri dayanıklılığı ve estetik zenginliğiyle dikkat çeker. Yüzyıllar boyunca toprak altında kalmalarına rağmen birçok mozaik canlılığını korumuştur. Bugün bu eserler Roma sanatının hem incelikli zanaatkarlığını hem de yaşam sevgisini belgeleyen görsel arşivlerdir.